Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere isim etiketleri göstereceğim. Bu isim etiketleri Easter egg olarak isim etiketleri, yani isimleri bunlara yerleştirdiğimizde böyle şekil şükül hareketler alıyor. Onları şimdi hemen size göstereceğim. Bunu da ben koyunlar hakkında bilinmeyen 6 şeyde göstermiştim. Jeb ismini yazacağız. Jeb küçük olarak böyle yazdık. Bir tane de alttan boşluk bıraktık. Bunu şimdi koyunumuza veriyoruz. Gökkuşağı efektimizi uyguluyor. Gördüğünüz gibi şekilden şekile giriyor. Tipi değişiyor, mipi yanıyor, bir şeyler oluyor. Of, çok çok güzel renkli renkli oluyor la. Çok şekil bir şey he. Tabii ki istediğim bir şey vardı. O da şey vermesiydi. Yani yününü alınca bize bakalım gök kuşağı gibi mi veriyor diye düşünmüştüm mesela. Çat diye alıyorsunuz ama orijinal rengi buydu. Orijinal rengini geri veriyor. Lanet olasıca koyunlar size bakma. Bunu da şimdi kendim de deneyeceğim. Bir tane koyalım. İsim etiketine de bu sefer Dinnerbone yazıyorsunuz. Dinnerbone yazdık. Ne kadar çok ses çıkartıyor bunu kazırken yaparken. Kendim de deneyeceğim demiştim. Kaçma lan. Kaçma kendim. Şimdicik buna bir binsem mi ben? Bindim. Uhu, kendime bindim. Neyse. Bu ismi sana vereceğim. Veremiyorum. Bu ismi sana vermek çok zor. Aa, nereye aldım ben o ismi? Hah, Dinnerbone burada. Dinnerbone'u. Senin artık ismin Dinnerbone. Ve evet. Harika bir şey oldun sen. Ters döndü. <laughs> Dinnerbone yazınca arkadaşlar ters dönüyor. Umarım kanalda yayınlanmayacak bir şey çıkmamıştır. Ters dönünce bu kendim. Bakalım. Evet, hiçbir şey çıkmamış. Kanalda yayınlanmayacak. Artı 18 bir şey. Güzel. Ama bu da çok acayip oldu böyle. <laughs> Ters <laughs> dolanması. Buna binebiliyor muyuz şimdi? <laughs> Dur dur. Dur. Açın burayı. Açın burayı. Aa, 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 bana vuruyor ayakları. Aa, giderken bana vuruyor ayakları. Yalnız çok kötü bir hal aldı burası. Buradan göstereyim size. <laughs> Gerçekten çok kötü bir hal aldı. <laughs> Aa, bisiklet kullanıyorum lan. Bisiklet kullanıyormuş gibi oldu ha. Pedal çeviriyorum sanki. Bildiğin şu an ata bindik ve atın ağzı yerde <laughs> gördüğünüz gibi. Millet yanlış anlayacak ama neyse. Çok güzel oldu ya. <laughs> <laughs> Aynı şekilde aynı özelliği veren bir isim etiketi daha göstereyim. Bu da aynı anlama geliyor. Gram yani gurum yazarsanız, alalım bunu. Bunu vereceğim şimdi. Bunu da buraya koydum. Bunu da verdik. Gördüğünüz gibi ters döndürüyor bu. Dinner Bone ve Grom ters döndürüyor. Ben bunları yine açıklamaya yazacağım. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ve son olarak <laughs> kılıcımız oluyor. <laughs> Güzel gösteriyor ha. Bu kılıcı tutmayı düşünüyorum ama çok ağır ve çok büyük. İşte değiştireceğiniz yer şu kısım olacak. Diamond Block yazıyor. Oraya istediğinizi İngilizce ismiyle yazıp çağırabiliyorsunuz. Tamam, şimdi komutu size
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimde aç kaldım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet. Ben.
At kafası.